It starts with
Merhaba gençler, ben Eren Güventürk, fizik öğretmeni. Konumuz akım geçen paralel tellerin birbirine uyguladığı manyetik kuvvet. Bir önceki videoda arkadaşlar manyetik kuvveti başlamıştık. Bir tel üzerine akım geçtiği zaman telin etrafındaki oluşan manyetik alanın yönü ve şiddetini ifade etmiştik. Şimdi bu dersimizde aynı şekilde L uzunluğunda veya bazen sonsuz uzunlukta denir, bazen birim uzunluktaki denir L'yi ifade etmek için. İki tane telin üzerinden akım geçtiğinde ve bu teller D gibi bir mesafede yan yana getirildiğinde birbirleri üzerinde oluşturdukları manyetik alandan kaynaklı manyetik kuvvete maruz kalırlar. Bu ifade arkadaşlar kuvvet eşittir K 2 çarpı I1 çarpı I2 çarpı tellerden herhangi birinin uzunluğu çarpı D. Buradaki L arkadaşlar hangi kuvvete uygulanıyorsa, hangi tele uyguluyorsak manyetik kuvveti onun uzunluğu kastedilmektedir. Evet gençler, burada şunu bileceksiniz. Bakın, eğer tellerimizden aynı yönde akımlar geçiyorsa burada kuvvetler birbirini çekme yönünde uygulanacak. Eğer akımlar teller üzerinde, paralel teller üzerinde zıt yönlerde akım geçiyorsa bu kez kuvvetlerimiz birbirini itme yönünde, zıt yönde olduğunu bileceğiz. Unutmayın gençler, paralel iki tel için oluşan manyetik kuvvet her zaman birinci telin ikinci tele ya da ikinci telin birinci tele uyguladığı manyetik kuvvet eşit büyüklüktedir. Çünkü formülde ikisinin de akımı birbirine çarpılıyor zaten. Aman buraya düşmeyin arkadaşlar. Evet, sorularla başlayalım. Ne demiş bize? L telinin üzerinde geçen akımın M telinin birim uzunluğuna etki eden manyetik kuvvet F ise K teline etki eden bileşke manyetik kuvvet kaç diye sormuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir şunu bulalım biz. L'nin M'ye uyguladığı kuvvete F demiş. Peki bu kuvvet acaba itme yönde mi çekme yönde mi? Kural ne demişti? Eğer zıt yönlülerse itecekler birbirlerine. O halde bizim F diye tanımladığımız kuvvet budur arkadaşlar. Ve bunun değerini bir bulalım biz hemen. Bu F dediğimiz şey neymiş? Yani L'nin M'ye uyguladığı. L'nin M'ye uyguladığı kuvvet 2K. Bakın i'lerimiz 2i kare, 2i kare bölü mesafe 2D. Arkadaşlar L'yi yazmıyorum çünkü birim uzunluğa etki eden dediği için hepsine birim uzunluğu alacağım. Onun için şu L'yi eliyorum, yazmıyorum. Dolayısıyla bizim buradan F olarak vasıflandırdığımız ifade şu ikiler de birbirini götürürse arkadaşlar 2K I kare olarak bir de D yazalım. D olarak bulunur. Bundan sonra gördüğümüz bu ifadenin yerine F yazabileceğiz. Bunu F olarak isimlendirmişiz. Şimdi bana sorduğu şey K'nın bileşke manyetik kuvveti. Arkadaşlar K üzerinde önce L sonra M'nin uyguladığı kuvveti bulalım. Zıt yönde oldukları için itecekler. O halde F, L, K bu yönde. Peki M ile K'ya baktığın zaman aynı akım yönlerindeler. O zaman birbirlerini çekecekler. Yani bu şekilde F, M'nin K'ya uyguladığı kuvvet olarak yazmış olacağız. Şimdi bunları bulalım. F, L, K dediğimiz olay arkadaşlar 2K formülden gelen. Dolayısıyla 6i ile efendime söyleyeyim 2i'nin çarpımı 12 i kare bölü D, aradaki mesafe D. L'yi almıyorum demiştim birim uzunluk olduğu için. Buradan arkadaşlar ne oldu? Bakın şimdi şu 2K i kare bölü D, şuraya ben çarpı 12 diyebilirim. Şu 12 için buraya alabilirim. Şuna ne demiştik biz? F demiştik. Dolayısıyla bu 12 F olarak yazılabilir. Yalnız F'imiz artı x yönündeyken bizim kuvvetimiz eksi x yönünde olduğu için bunu eksi 12 F diyorum. Buraya dikkat edin arkadaşlar, vektöreldir. Aynı şekilde F, M, K'yı, M'nin K'ya uyguladığı kuvvete bakıyorum. Şunu bulacağım. 2K çarpı, bakın i'lerimiz arkadaşlar 6i, 1i daha 6i kare bölü 2d, 1d daha 3d. Bunu da sadeleştirdiğim zaman ne çıkar arkadaşlar? Şurada 2 kalır. Yani 2K i kare bölü d çarpı 2 olarak ifade edersem, şuraya f dersem bu da arkadaşlar 2f olur ki bakın bu kuvvetle bu kuvvet aynı yönlü olduğu için artı 2f olur. O halde K bile teline uygulanan bileşke manyetik kuvvetimiz zıt oldukları için eksi 10F olarak bulunur gençler. Evet, ikinci sorumuz ne demiş? Sonsuz uzunluktaki, bakın dikkat edin yine sonsuz uzunluk, birim uzunluk gibi ifadeleri görürseniz L'yi diskalifiye edebilirsiniz demektir. KLM tellerinden İK, İL ve İM akımları geçmektedir. M telinin birim uzunluğuna etki eden bileşke manyetik kuvvet şekildeki gibi F ise K bölü L akımları nedir demiş. Şimdi arkadaşlar M telindeki bileşke manyetik kuvvet buymuş. Bunu ben bileşenden ayırırsam birisi budur, birisi de budur değil mi? O halde şimdi ben şunu yazıyorum. Şu L'nin uyguladığı kuvvet, bu da şu çizdiğimde K'nın M'ye uyguladığı kuvvet, FK diyorum. O halde FL dediğim ifadeyi yazıyorum. 2K değil mi? İK çarpı pardon L'ninkini yazıyorum şimdi. 2K IL çarpı IM bölü aradaki mesafe bakın arkadaşlar 1 birim, 1 diyorum. L'yi yazmıyorum dikkat ederseniz çünkü birim uzunluktan bahsetmiş. Ve bunun değerini arkadaşlar 1 birim olduğu ifade edilmiş. Buraya ben 1 birim diyorum. Aynı şekilde FK'yı yazıyorum. FK da yine 2K formülden gelen. Ondan sonra İK çarpı İM bölü bu kez mesafemiz 2D. 2 diyorum. Bu da 2 birime tekabül etmiş. 2 birim. Bunları taraf tarafa oranlarsam gençler.
Şu birimler gitti zaten bakın. Ne oldu? Şu 2K'ları götürelim. İM'leri ortak olduğu için götürelim. Şu 2 buraya arkadaşlar çarpı olarak çıkarsa 4 olmaz mı? 4 olmaz mı? Evet, 4 olur. O halde ben şöyle yazıyorum. Şurada kalan değer sadece IL bölü burada kalan değer İK. İK eşittir. Burada 1 bölü 4 kaldı. Bana İK bölü İL'yi sormuş. Bunu ters çevirirsem İK bölü İL tam tersi 4 olacaktır deriz gençler. Evet, bir diğer sorumuzda K telinin birim uzunluğuna etki eden bileşke manyetik alanın yönü hangisidir demiş. Arkadaşlar bakın, eşkenar üçgen olduğunu belirtmiş soruda. O halde F için yazdığımda 2K öyle değil mi? I1 çarpı I2 bölü aradaki mesafe çarpı L olduğundan. Şimdi bunlar birim uzunluk dediği için L'leri almayabilirsiniz. Hepsi aynı kenarda olduğu için D'ler de mesafeler aynı. Bunu da alamayabilirsiniz. K'lar zaten sabit değer olduğu için arkadaşlar direkt ben kuvveti akımların çarpımıyla orantılayabilirim demektir. O halde şimdi K noktasında L telinin uyguladığı kuvvet bir kere aynı yönde oldukları için, sayfa düzlemine giriş yönünde oldukları için akımların yönleri birbirlerini çekme yönündedir. O halde kuvvetimiz budur. Ve ben buna F diyorum. Neden? Bakın zaten bunların akımları da eşitmiş. Akımları da eşitmiş. Sonra M'nin K'ya uyguladığı kuvvet akımlar zıt yönde oldukları için arkadaşlar itme yönündedir. İtme yönündedir. Bu da F'tir. Sayısal değerler aynıdır çünkü akım değerleri aynı. Akımlarla aynı orantılı yapmıştık. O halde ne oldu arkadaşlar? İki kuvvetin değeri eşit ve aradaki açı da bu şekilde olduğuna göre tam bizim bileşke manyetik alanımız bir yönünde olacak deriz manyetik kuvvetimiz. Dördüncü soru, hangi tellere etki eden bileşke manyetik kuvvet sıfır olabilir diye sormuş. Arkadaşlar manyetik kuvvetimizin formülü neydi? 2K I1 çarpı I2 bölü D çarpı L. Şimdi zaten bunların uzunluklarını birim uzunluk ya sonsuz uzunluk olarak alacağım için L'yi iptal edebilirim arkadaşlar. K'lar zaten ortak değerdir. Şimdi burada şu mevzuya girdi. Bakın şimdi. K'ya etki eden manyetik kuvvetlerin birisi L'den kaynaklı, birisi M'den kaynaklı. L'nin K'ya uyguladığı kuvvet zıt yönde oldukları için itme yönündedir. Buna FL diyorum. M'nin K'ya uyguladığı kuvvet aynı yönde oldukları için çekme yönündedir. Buna da FM diyorum. O halde arkadaşlar bakın şimdi ben bu kuvvetlerin değerleri eşit olma ihtimali var mı? Var tabii ki. Bakın şu kuvvetlere bakarsanız akımlar ve uzaklıkla orantılı.
Akımlar ve uzaklık öyle bir bağlantılı olabilir ki şu kuvvetle bu kuvvet birbirine eşit olma ihtimali var her zaman için. O halde bu sıfırlanabilir manyetik kuvvet olarak. Geldim L'ye. L içinde 1K 1M kuvvet uyguluyor. K'nın uyguladığı kuvvet zıt yönde oldukları için itme yönünde FK. M zıt yönde olduğu için bu da itme yönünde FM. Dolayısıyla bakın aynı kural bunun için de geçerli. Zıt oldukları için eşitlenme ihtimalleri vardır. Bu da sıfırlanabilir. Aynı şekilde M'ye uyguluyorum. Bunlar zıt yönde olduğu için itme yönünde FL. Aynı yönde oldukları için çekme yönünde FK. Aynı kuraldan dolayı bunların da manyetik kuvvetleri sıfırlanabilir demektir. G telinin L uzunluğuna etki eden manyetik kuvvetin ifadesini yazınız. Arkadaşlar manyetik kuvvetin ifadesi 2K çarpı I1 çarpı I2 bölü D çarpı hangi T ise onun sorulan uzunluğu idi. Bana G telinin L uzunluğu sorulduğu için bir kere L'miz olacak. Akımlar olarak da birisi I, birisi 2 olarak verilmiş. 2K zaten sabit. Aradaki uzaklık D olduğuna göre bizim ifademiz arkadaşlar yazıyorum bakın 2K çarpı I çarpı 2I çarpı L bölü D'dir. Bunu da düzenlersem 4K I kare L bölü D olarak bulursunuz. Evet. O teline etki eden bileşke manyetik kuvvet kaç F'tir? Parantez bilgisi L'nin O'ya uyguladığı manyetik kuvvet F'tir ve tellerin birim uzunluğuna dikkate alınacak demiş. O halde arkadaşlar bakın F eşittir 2K I1 I2 L bölü D'de. Şimdi sabit olanları bir çıkarayım. K'lar ikisi içinde sabit. 2K'ları sildim. L'ler birim uzunluğu alın demiş. Sabit sildim. Bakın burada bütün teller birbirine 2, 2, 2, 2 birim uzakta olduğu için D'leri de iptal edebilirim. Dolayısıyla ben bu soru için kuvveti I1 ve I2 çarpımıyla doğru orantılı olarak yapabilirim demektir. Şimdi bana demiş ki L'nin O'ya uyguladığı kuvvet F'tir. Şimdi bunlar aynı yönde olduğu için birbirini çekecekler. Dolayısıyla ben bunların çekme kuvvetine bir birim F dersem eğer, bir birim olarak kabul ettim. Çünkü I1, I2. Ve bakın akımlar da bunların aynı. 1'e 1'e ben 1F dedim. Buna dikkat edelim. Yani 1i çarpı 1i i kareye F dedik ve bir birimle gösterdik. O halde arkadaşlar şimdi buradaki bileşke manyetik kuvveti bulalım. K'nın O'daki kuvveti 2i çarpı i'den 2i kare. Yani bunun iki katı olacak ve zıt işe yönde oldukları için itme yönünde. O halde bakın bu şekilde olacak. 2F olacak. M'nin O'ya uyguladığı aynı ilkeyle ve zıt oldukları itme yönünde bu da 2F olacak. Buraya yazdım. N ile O'nun etkileşiminde zıt yönde oldukları için itme yönünde olacak ve iki kat olduğu için bakın bu da bu şekilde 2F olacak. Bakın şunu da şu birbirini götürdü zaten. Dolayısıyla O noktasındaki bileşke manyetik kuvvet 3F olarak bulunacak.
Evet arkadaşlar, bazı kitaplarda bu soruları görürsünüz. Manyetik torktan bahseder. Bu ifade de öyle zor bir ifade değildir arkadaşlar. Hemen şunu ifade ederim size. Bir tel çerçeveyi düşünün. Bir düzgün manyetik alan içine bırakıldığı zaman bir kere biz şu kuralı artık biliyoruz. Manyetik alanla telin doğrultusu 90 derece olduğu zaman ancak bir kuvvete maruz kalıyor. Mesela bu tel çerçeve için LM ve KN uçlarına herhangi bir manyetik kuvvet etki etmez. Çünkü paralellik var manyetik alanla. Sadece KL ve MN tellerine bir manyetik kuvvet etki eder. Bunların da yönünü biz daha önce sağ el kuralı ifade etmiştik. KL yönünde teline sayfa düzlemine giriş yönünde, MN teline de sayfa düzleminden çıkış yönünde bir kuvvet etki edecek ve bu teli bu sarıyla çizdiğim eksen etrafında bu şekilde bir tork dönmeye maruz bırakacak. Arkadaşlar bu torkun sayısal değerini tork eşittir BA formülüyle ya da ben daha akılda kalması anlamında tork eşittir AB olarak kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Tork eşittir manyetik alan, manyetik kuvvette tork eşittir AB olarak kodlayabilirsiniz. Burada A tel çerçevenin alanı arkadaşlar. Alan büyüklüğü metrekare cinsinden. I akım şiddeti, B de manyetik alan olacak zaten. Evet. Hemen birkaç soruyla konuyu pekiştirelim. Şimdi arkadaşlar demiş ki bana bir kenarı 20 cm olan kare şeklindeki tel çerçeveye etki eden manyetik kuvvet torkun yönü ve büyüklüğünü bulunuz demiş. Şimdi bir kere bakıyorum. Manyetik alan yönümüz eksi x yönünde. O halde bir kere şu tarafa ben şu kalemle bir çizmek istiyorum. Bakın şu tele bir kuvvet etki etmez. Bu tele bir kuvvet etki etmez. Çünkü paralellik var. Sadece şu kısımlara manyetik kuvvet etki edecek ve bunların da yönünü bulalım biz hemen. Şimdi neydi o sahip kuralımız? Manyetik alanı yönünde. Mesela bu tel için konuşuyorum şimdi. Manyetik alan bu yönde. Akım arkadaşlar aşağı doğru. O halde avuç içim yani aşağı doğru sayfa düzleminin giriş yönünde arkadaşlar. O halde burada çarpı olarak bir manyetik kuvvet oluştu. F oluştu. Burada da tam tersi oluşacak zaten. Elinizde de yapabilirsiniz. Çıkış yönünde bir manyetik alan oluşacak. Akım ters olduğu için burada. Dolayısıyla bu tel buradan giren, buradan çıkan bu şekilde bir dönme hareketi yapacak. Yani yönümüz arkadaşlar bir yönünde. Bunu bulduk. Bakın 3 ve 4 değil. Çünkü bir kere bu eksende dönme yapmaz. Çünkü şunlara bir kuvvet uygulanmıyor. Bu eksende bir dönme hareketi yapacak. Bunun da yönü bir yönünde olacak. Çünkü giriş ve çıkış olarak buradan girme, öbür taraftan çıkma yönünde. Şimdi sayısal büyüklüğünü bulalım. Sayısal büyüklüğümüz neydi arkadaşlar bizim tork için? AB idi. AB yazıyorduk direkt. Alanımız nedir? Bu kare şeklindeymiş ve her tarafı 20 santimetreymiş. Bu 20'yi 0,2 olarak alacağız biz. Metreye çevirmemiz lazım. 0,2 çarpı 0,2 A kare yani çarpı manyetik alanımız 5 Tesla çarpı akım şiddetimiz de 4 olarak verildiği zaman bunun arkadaşlar siz sayısal değerini kendiniz yapabilirsiniz ama yapalım. Nedir? Şurası 20 yapar. 20. Şu 0,1'i şunu götürürse burada 2 kalır. 2 kalır. 4. 4 ile de 0,2'yi çarparsam arkadaşlar 0,2 ile 4'ü çarparsam 8. 0,8 mi yapıyor? 0,8 Olarak bulmuş oluyorsunuz. Evet. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Üzerinden I akımı geçen tel çerçeve tam ortasından şekildeki gibi iple asılmıştır. Çerçevenin tamamı düzgün manyetik alan içindedir. Dikkat edin, tamamı düzgün bir manyetik alan içindeymiş. Tel çerçeve. Yani şu kırmızıyla çizdiğimiz manyetik alan tamamını kapsıyor tel çerçevenin. Hangileri doğrudur diye sormuş. 1. KL kısmına manyetik kuvvet etki etmez. KL dediğimiz burası. Arkadaşlar bakın, bu doğrultuyla manyetik doğrultusu aynı değil mi? Evet. O zaman bununla paralel olduğu için etki etmez. Bu doğru. KL kısmına, şu kısmına sayfa düzleminden çıkış yönünde manyetik kuvvet etki eder. Zaten buna manyetik kuvvet etki etmez demiştik biz. Bu yanlış. 3. Çerçeve ipin düşey doğrultusunda iki yönünde döner. İpin düşey doğrultusu şu arkadaşlar. Bu doğrultuda iki yönünde döner demiş. Bakalım bu doğru mu? Hemen bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi bizim manyetik alanımızdan dolayı tele uygulanan manyetik kuvvetler KN ve LM tellerinedir. KN teline uygulanan kuvvet, hemen manyetik kuvvetimiz bu. Akım da bu taraf olduğu için çıkış yönünde arkadaşlar. Buradan çıkış yönündeyse zaten buradan giriş yönündedir. Bu direkt bulunur. O halde giriş çıkış olduğu için buradan girip buradan çıkacak. Yani bir yönünde olur arkadaşlar. Buradan girecek, buradan çıkacak manyetik alanımız. O halde iki yöndedir demiş. Bu da yanlış oldu arkadaşlar. Evet. Gençler, bugünkü dersimiz de burada sona erdi. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.